Selamun aleyküm Opel Astra Türkiye Mahallesi. Bugün kış serimizin ilkini çekiyoruz. Yolda kaldık. Arabamızın lastiği patladı. Ne yapacağız? İlk önce arabamızı sağa çekiyoruz ve hemen dörtlümüzü yakıyoruz. Dörtlümüzü yaktıktan sonra arabamızı istop ediyoruz. Bu şekilde arabamız boşta. El frenimiz çekili bir şekilde hemen arabadan iniyoruz. Tabi inmeden önce sol aynamıza bakıyoruz. Arkadan araba gelip gelmediğini. Oradan sonra hemen bagajımızı açıyoruz. Eğer reflektörümüz varsa reflektörümüzü yolun arkasına doğru koyuyoruz. Ben genelde kiriko setini buraya koyduğumdan dolayı hemen oradan aldım. Ve eldiven. Burada çok önemli olan bir mesele eldiven. Kapımızı kapattık. Şimdi telefonu sabitleyeceğim. Eldivenimizi elimize hemen takıyoruz. Vakit kaybetmeden. Çünkü kaybettiğimiz her vakit bizim aleyhimize işlemektedir. Bagaj kapısını kaldırıyoruz. Lastiğimizi çektiğimiz gibi alıyoruz. Şimdi telefonu sabitleyeceğim. Bijon kolumuzu da çıkartıyoruz. Opel Astra G arabamızın kapağı var. Bijon kapağı. Bunu açıyoruz. Bunu hemen kenara aldıktan sonra burada yuvalara tutturuyoruz.
Açtıktan sonra burada kiriko koyabileceğimiz bölüm var. Kirikonun altına tahta koyuyoruz. Seri bir şekilde kaldırıyoruz.
Sonra burada yapacağımız, bunları aldığımız gibi direkt arabanın arkasına atıyoruz. Sonrasında kapattığımız gibi arabamızı çalıştırıyoruz. Sol tarafa bakıyoruz, gelen giden var mı diye. Ve yolumuza devam ediyoruz. Rabbim cümlemizi kazadan beladan korusun inşallah. Yolda lastik patlamasıyla karşılaştırmasın inşallah. Opel Astra Türkiye Mahallesi olarak sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Hayırlı günler dilerim. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. Kendinize iyi bakınız. Kış serisi devamı gelecektir.